UEFA'dan Müslüman futbolcular için sevindirici haber geldi. Gelin hep birlikte o viral olan videoya bir göz atalım. Geçtiğimiz günlerde Ronaldo tarafından başlatılan basın toplantısı esnasında masadan kola kaldırma akımını, Müslüman futbolcu olan Pogba masadan bira şişesini kaldırarak bu akımı devam ettirdi. Bu akıma bazı Müslüman futbolcular da destek verdikten sonra Müslüman futbolcular için sevindirici haber geldi. Gelen habere göre turnuvadaki Müslüman futbolcuların önüne bira şişesi koyulmaması kararı alındı. Gelen bu haber dünya genelinde her ne kadar önemsiz gibi gözükse de Müslüman futbolcuların değerini bir kez daha ortaya koydu. Umarız ki alınan bu karar sonucunda daha nice sevindirici haberler gelmeye devam eder. Bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın.